En yüksek kalorili yiyecek fıstık ezmesidir. En düşük kalorili yiyecek salatalıktır. En fazla protein içeren yiyecek biftektir. En az protein içeren yiyecek beyaz ekmektir. En fazla şeker içeren yiyecek baldır. En az şeker içeren yiyecek ıspanaktır. En fazla lif içeren yiyecek chia tohumudur. En az lif içeren yiyecek pirinç eriştesidir. En fazla C vitamini içeren yiyecek dolmalık biberdir. En az C vitamini içeren yiyecek mantardır. Cilt sağlığı için en iyi yiyecek somondur. Cilt faydalarıyla en az ilişkilendirilen yiyecek sosistir. Sindirim için en iyi yiyecek yoğurttur. Sindirim faydalarıyla en az ilişkilendirilen yiyecek patates kızartmasıdır. En fazla demir içeren yiyecek sığır ciğeridir. En az demir içeren yiyecek süttür. En fazla magnezyum içeren yiyecek kabak çekirdeğidir. En az magnezyum içeren yiyecek gazozdur.